Arkadaşlar merhaba. Şimdi blok ve inline elementlere göz atacağız H T M L'de. Nedir blok ve inline elementler? Ee, öncelikle bloktan başlayalım. Blok arkadaşlar bizim elemanımızın tüm satırı kaplamasına denir. Yani biz bir eleman oluşturalım. Mesela geldim H bir oluşturuyorum. Bildiğimiz etiketlerden gidelim. İçerisine ismimi yazdım. C T R L S ile kaydettim. Bakın bu benim tüm alanımı, e, tüm satırımı kaplıyor mu? Kaplamıyor. Sadece G'den M'ye kadar olan alanı, yani şu mavi alanı kaplıyor değil mi? Tüm satırımı kaplamıyor. Bakın buralar hep boş. O zaman bu bir inline, e, inline element olur. Blok element olmaz. Ama biz blok ve inline'ı gözle bakarak, yani sadece bu şekilde bakarak anlayamıyoruz. Nasıl anlayabiliriz? Örneğin size ben bir blok eleman göstereyim. Div. Arkadaşlar div kapsayıcı bir elemandır. Yani biz div'in içerisine başka etiketler koyarız. Ve div'e bir özellik uyguladığımız zaman C S S'te vesaire göreceksiniz. Div'e bir özellik verdiğimiz zaman içerisindeki diğer etiketler de etkilenir. E, bu sayede div ile, e, div bizim işimize çok fazla yarar. Bunları projelerde göreceksiniz arkadaşlar. Çok fazla div kullanacağız. Tüm web geliştiricileri çok fazla div kullanır zaten. Div dediğim gibi olmazsa olmaz etiketlerimizden birisidir. Ana görevi kapsayıcılıktır. İçerisine farklı etiketler yazarız. Geldim mesela bunun içerisine de ben Görkem diyorum. Ee, aslında baktığınız zaman yine G'den M'ye kadar alan kaplıyor. Bu bir inline element diyebilirsiniz. Ee, ama dediğim gibi arkadaşlar sadece buradan bakarak anlayamıyoruz. Nasıl anlayabiliriz? Sağ tıkladım ve incele dedim. Şöyle tarayıcımı büyüteyim daha da rahat görün. Şu body'yi açıyorum ve, e, div'ime geliyorum. Bakın burada div Görkem yazıyor. Üstüne mouse ile geldiğimde bakın tüm satırı kapladı. Yani aslında bu bir blok eleman. E, inline eleman olabilmesi için ne yapması gerekiyordu? Bulunduğu alan kadar yer kaplaması gerekiyordu. Ama bakın bu tüm satırı kaplıyor. Bu bir blok eleman arkadaşlar. Peki inline elemanlarda neler var? Geldim. Span diye bir etiketimiz var mesela. Span da, e, dediğim gibi inline bir elemandır. Sadece bulunduğu, yani içerisindeki alan kadar yer kaplar. Buna da ne diyelim? Buna blok diyelim. Blok. Buna da, e, inline diyelim. C T R L S ile kaydettim. Baktığınız zaman gözle görülür hiçbir farkları yok. Div'in üstüne geliyorum, tüm satırı kaplamış. Span'ın üstüne geliyorum. Bakın bulunduğu alan kadar kaplamış. Yani bir eleman tüm satırı kaplıyorsa bu bir blok eleman. Bulunduğu alan kadar yer kaplıyorsa bu bir inline eleman arkadaşlar. Peki mesela biz daha önceki derslerde, e, resim ekleme görmüştük değil mi? Image etiketiyle resim ekleyebiliyorduk. Ben dersem ki bloktan hemen sonra bir tane image etiketi ekle dersem, sizce benim ekleyeceğim resim, benim ekleyeceğim resim etiketi hemen şu K'den sonra şu alana mı gelir yoksa alt satıra mı düşer?
Sizce hemen yanına mı gelir blok yazısının yoksa alt satıra mı düşer? Hemen deneyelim. Geliyorum, bir image etiketi oluşturuyorum ve kaynak kısmına benim dosyamdan şu araba J P G'yi seçiyorum. Tabii bir width verelim, çok büyük bu, yüz diyeyim. Bakın direkt aşağı düştü arkadaşlar. Niye? Çünkü zaten body tüm, e, özür dilerim, div tüm alanı kaplıyor, tüm satırı kaplıyor. Hiçbir şeye yer yok artık. Bir blok elemanın yanına başka bir eleman koyamazsınız arkadaşlar. Biz bunu tabii C S S'e değiştiriyoruz. C S S'te divleri de, yani blok elemanları da inline, aynı zamanda inline elemanları da blok yapabiliyoruz. C S S çok eğlenceli bir konu. Ee, C S S'e geldiğimiz zaman eminim bu tarz kavramları çok daha iyi anlayacaksınız. C S S ile bir web sayfasının her şeyini değiştirebiliyoruz arkadaşlar. Peki aynı şekilde inline'ın sonunu eklemeye çalışalım. Bakalım inline'a gelecek mi bu? Sildim C T R L S ile E'nin yanına, yani şu direkt inline'ın sonuna ekliyorum. Bakın direkt buraya gelmiş oldu. Yüksekliği çok fazla olduğu için, e, ortadaymış gibi gözüküyor. Ama normalde ne olması gerekiyordu? E, benim span'ım da, yani şuradaki inline yazım da bir blok eleman olsaydı direkt alt satıra geçmesi gerekiyordu arkadaşlar. Ama ne yaptı? Direkt yanına geldi. E, uzun lafın kısası blok eleman ne? Blok eleman tüm satırı kaplıyorsa o bir blok elemandır. Inline eleman ise sadece içeriği kadar alan kaplıyorsa o da bir inline elemandır. Ama unutmayın ki biz C S S ile blok elemanları inline, aynı zamanda da inline elemanları blok yapabiliyoruz arkadaşlar.